Toplam kalite felsefesiyle müşterilerimizin beklentileri doğrultusunda titizlikle üretilen New Holland traktörlerinin montaj süreci tamamlandıktan sonra tüm fonksiyonları yüzde yüz kontrolden geçmektedir. Ürünlerimiz uzman kalite kontrol ekibi tarafından sevk edilebilir onayı aldıktan sonra satış bayilerimize doğru yola çıkar. Satış bayilerine gelen traktörler uzman satış personelleri tarafından tekrar kontrol edilirken ürün teslim tutanağı doldurulur. Bu işlemde tamamlandıktan sonra bayi yetkilisi teslimatın gerçekleşmesini takip eden üç gün içerisinde satış öncesi teknik kontrolü yapmak üzere en yakın yetkili servisi çağırır. Yetkili servisimiz yüz yirmiden fazla noktayı özenle kontrol eder. New Holland ürün gamı içerisinden kendine en uygun traktörü seçmesine yardımcı olduğumuz müşterimizle satış işlemleri gerçekleştirilir. Sürekli değişen ve gelişen New Holland teknolojileriyle donatılmış olan traktörümüzün tüm fonksiyonlarından en üst seviyede faydalanabilmeniz için yedi yirmi dört hizmetinizde olan çağrı merkezimizi arayarak kullanım bakım eğitimi talep edebilirsiniz. Çağrı merkezimiz, Türkiye'nin dört bir yanına yayılmış olan dört yüzü aşkın noktamızdan size en yakın yetkili servisimizi adresinize yönlendirecektir. Sektördeki öncü uygulamalarımızdan biri olan ve müşteri adresinde gerçekleştirilen kullanım bakım eğitimine başlamadan önce lütfen servislerimizden garanti koşulları hakkında bilgi talep ediniz. Siz değerli müşterilerimize iki yıllık yasal garanti süresine ek olarak uzatılmış garanti seçeneğinden faydalanabileceğinizi, konuyla ilgili iletişime geçmenizin yeterli olacağını hatırlatmak isteriz. Can güvenliğinizi sağlamak, traktörü en doğru biçimde kullanmak ve istenmeyen durumların önüne geçmek için kullanım kitabında yer alan güvenlik talimatlarına mutlaka uyunuz.
Temel güvenlik talimatlarından bazıları şunlardır. Traktörden inerken el frenini kontrol etmeli ve çektiğinizden emin olmalısınız. Kuyruk mili çalışırken ekipman şaftına güvenli bir mesafede durmalısınız. Hidrolik kumanda kolu kullanımı esnasında ekipman ve traktör arasında bulunmamalısınız. Traktör çalışmıyorken üç nokta askı sistemine bağlı ekipmanların en alt seviyede olduğundan emin olmalısınız. Traktörünüzün kumanda paneli ekranında bulunan lamba ve göstergeler şunlardır. Şarj lambası. Traktör çalıştıktan sonra sönmesi beklenir. Hava kompresörü boş uyarı lambası. Motor yağı basınç lambası. Motor çalışırken sönmelidir. Yanmaya devam ediyorsa motoru stop etmelisiniz. Yakıtta su var uyarı lambası. Lambanın yanması halinde yakıt filtresi içindeki suyu boşaltmalısınız. Hava filtresi tıkalı uyarı lambası. Hava filtresinin kontrol edilmesi gerektiği durumlarda lamba yanacaktır. Fren yağ seviyesi düşük uyarı lambası. Lambanın yanması halinde traktörü durdurmalı ve fren yağ seviyesini kontrol etmelisiniz. Kullanım kitabında belirtilen fren yağı dışında yağ eklemesi veya değişimi yapmamalısınız. El freni devrede uyarı ışığı. Motor soğutma suyu sıcaklık göstergesi ibresi. İbrenin kırmızı alana girmesi halinde traktörle gerçekleştirdiğiniz işlemi sonlandırmalı, gerekli kontrolleri yapmalı ve yetkili servisinizden destek istemelisiniz. Diğer tüm uyarı ışıklarıyla ilgili detaylı bilgiyi kullanım kitabında bulabilirsiniz. Traktörünüzün kabin içi kumandaları şunlardır. Sinyal kolu, çift çeker düğmesi. Traktörünüzün çekişine ciddi anlamda katkı sağlayan bu özelliğin tarla uygulamalarında kullanımı önerilmektedir. Uzun süre asfalt kaplı yollarda kullanılması halinde istenmeyen lastik aşınmalarına sebep olabileceği unutulmamalıdır. Diferansiyel kilidi düğmesi. Sadece çamurlu tarlalarda kullanılmalı, diferansiyel kilidi devredeyken sağa sola dönüş yapılmamalıdır. Hidrolik damper kolları. Arka hidrolik güç çıkışlarının komuta edilmesini sağlamaktadır. Kabin lamba düğmeleri, klima kumanda düğmeleri, vitesler, el freni, ileri geri kolu, ayak gaz pedalı, fren pedalı, debriyaj pedalı. Traktörünüzün elektrik sistemine ait herhangi bir fonksiyonun çalışmaması halinde ilgili sigortaları kontrol etmeli, durumun devam etmesi halinde ise yetkili servisimizle irtibata geçmelisiniz.
Traktörünüzü çalıştırırken kuyruk mili kumanda kolunun boşta olduğundan, vites kolunun boş pozisyonda olduğundan, debriyaj pedalına bastığınızdan emin olun. Düşük hava sıcaklıklarında kızdırma bujisine basılı tutarak kısa sürede traktörünüzü çalıştırabileceğinizi de unutmayın. Özellikle turbolu traktörlerde ilk çalıştırmadan hemen sonra veya motor stop etmeden hemen önce motorun yüksek devirde çalıştırılmaması çok önemlidir. En az bir dakika boyunca rölantide çalıştırılması motorunuzun sağlıklı bir şekilde kullanımına olanak sağlayacaktır. Kuyruk mili kullanımı. Kuyruk mili devrini ekipmanınızın ihtiyacına göre beş yüz kırk, yedi yüz elli veya traktör üzerinde mevcutsa bin devir olarak seçmeli ve ekipman toprağa temas etmeden kumanda kolu yardımıyla devreye almalısınız. Gübreleme gibi işlemler için eğer traktörünüzde mevcutsa tekerlekten hareket alarak çalışan kuyruk mili özelliğinden faydalanabilirsiniz. Hidrolik üç nokta askı sisteminin kullanımı. Çeki kumanda kolu. Toprak altı faaliyetlerde ekipmanın sürüm derinliği ve toprak sertliğine bağlı olarak değişen çeki kuvvetini sabit tutarak işlem yapılmasına olanak tanır. Hidrolik yan gergi kolları. Tarlada yan gergi kolları üzerindeki yol kilitleri açılır. Pulluk çizi içerisindeyken on santimetre sağa sola hareket edecek şekilde ayar yapılır. Karma kullanım. Toprak altı faaliyetlerde ekipmanınızın toprak direnci algılamalarını hızlı bir şekilde gerçekleştirir ve bu sayede sürüm derinliğini sürekli sabit tutarak daha verimli işlem yapmanıza olanak tanır. Özellikle pullukla yapılan işlemlerde toprak sertliğinin değişkenlik gösterdiği tarlalarda bu kullanım şekli önerilmektedir. Çeki kumanda koluyla istenen sürüm derinliği sağlandıktan sonra pozisyon kumanda kolu kademe kademe kaldırılır ve pulluk çatısının bu koldan uyarı aldığı nokta yakalanarak ayar sağlanmış olur. Lift-O-Matic düğmesi. Çizi başında ve sonunda ekipmanın pozisyon kumanda ve çeki kumanda kollarının durumunu değiştirmeden ekipmanı seri bir şekilde kaldırıp aynı çalışma derinliğine tekrar indirmek için kullanılır. Burç konumu. Toprak şartları değiştiğinde hidrolik hassasiyetinin etkili bir şekilde çalışmasını sağlayabilmek için burçların konumlarını değiştirmelisiniz. Ağır toprak koşullarında burç dış kısımda, hafif toprak uygulamalarında ise iç kısımda olmalıdır. Orta kol kullanımı. Özellikle pulluk uygulamalarında önemlidir. Pulluk çizideyken üst bağlantı kolu traktör gövdesine doğru bir miktar açılı durmalıdır.
Dışarıdan hidrolik kumanda kolu kullanımı. Ekipmanı daha kolay traktöre bağlayabilmeniz amacıyla hidrolik kolların pozisyonunu dışarıdan değiştirebilirsiniz. Yükseklik sınırlayıcı. Hidrolik kollarının en üst pozisyonunu ayarlamanıza olanak tanır. Sadece liftomatikle birlikte çalışmaktadır. Yüzücü konum. Çeki ve pozisyon kumanda kolları aşağı indirilmiş haldeyken, hidrolik kaldırma kollarının serbest hareket etmesini sağlar. Yüzücü konumda ekipman, toprak yüzeyini engebelere göre izler. Çeki oku kullanımlarında kullanmayı düşündüğünüz çekilir tip ekipmanın kullanım şartı ve ağırlığına göre alt-üst çeki okunu seçebilirsiniz. Pozisyon kumanda kolu. Toprak üstü faaliyetlerde ekipmanı kademeli olarak hareket ettirmenize imkan sağlar. Traktörünüzün ilk günkü performansından uzun süre etkin ve verimli bir şekilde faydalanabilmeniz için yapmanız gereken bazı önemli bakım işlemlerini hatırlatmak isteriz. Kabin içerisindeki uyarı lambası yandığında hava filtresini kontrol etmelisiniz. Dış hava filtresini söktükten sonra iki bar hava basıncını aşmayacak şekilde on beş yirmi santimetre uzaklıktan içten dışa doğru hava vererek filtrenin temizliğini sağlamalısınız. Kullanım kitabında belirtilen süre aralıklarında veya hava filtresi gözeneklerinden ışık sızacak şekilde bozulma varsa filtreyi yenisiyle değiştiriniz. İç hava filtresini asla temizlemeyiniz. Dış hava filtresi değişimlerinde bu filtreyi de yenisiyle değiştiriniz. Radyatör kanallarının temizliğini de aynı şekilde havayla yapmalısınız. Özellikle tozlu kullanım koşullarından sonra radyatör kanallarını mutlaka kontrol etmelisiniz. Motor yağı ve soğutma suyu seviyelerini günlük olarak kontrol etmelisiniz. Tüm gres noktalarını kullanım kitabında belirtilen zaman dilimlerinde yağlamanız gerekmektedir. Lastik hava basınçlarını kullanılan ekipman ve kullanım koşullarına göre ayarlamalısınız. Kullanım kitabında tüm şartlara ait basınç değerleri yer almaktadır. Ayrıca kullanım kitabında belirtilen süreler içerisinde bijon civatalarını da kontrol etmeniz gerekmektedir. Traktörünüzde uygun ve kaliteli yakıt kullanmanızın yanı sıra plastik ara filtreyi kirlendiği zaman temizlemeniz ve uyarı lambası yandığında birincil yakıt filtresindeki suyu boşaltmanız önemlidir. Özellikle tozlu tarla koşullarında klima performansının düşmemesi için kabin hava filtrelerini temizlemeli ve gerekirse değiştirmelisiniz. Motor yağı, hidrolik, Mazot ve Power Shuttle filtrelerinin kullanım kitabında belirtilen aralıklarda değiştirilmesi son derece önemlidir. Yetkili servislerimize başvurmanız halinde bu işlemler en iyi şekilde gerçekleştirilecektir. Akünüzün üzerinde bulunan durum göstergesi, akünüz hakkında size bilgi verir. Düzenli aralıklarla bu ışığın kontrolünü sağlayın ve bakımlar esnasında servisinizden aküyü daha detaylı kontrol etmesini talep edin. Yakıtın herhangi bir şekilde bitmesi halinde yakıt sistemindeki havayı tahliye etmeniz gerekmektedir. Bu işlem için öncelikle yakıt filtresi üzerindeki hava tahliye vidasını gevşetin ve yakıt besleme pompası el kumandasını kullanarak hava tahliye valfinden düzenli bir şekilde yakıt geldiğinden emin olun. Hava tahliye vidasını sıkarak marşa basın ve motorun çalışmasını sağlayın. Yetkili servislerimiz tarafından orijinal parça kullanımıyla yapılacak bakım ve kontrol işlemleri, traktörünüzün ömrünü uzatacak ve keyifle kullanmanızı sağlayacaktır. Traktörünüzü bereketi bol, güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.